DilberAy ablacığım, bu Fenerbahçe'nin fenomen bir şarkısı oldu Tavukları Pişirmişem. Özellikle bu şampiyonluk kutlamasında bütün stat inledi, değil mi?
Evet.
Ne kadar büyük.
Türkiye Cumhuriyeti'nde.
O ayrı tabii ki. Ama hani önce oradan böyle Fenerbahçe'nin resmen marşı gibi oldu.
Evet.
Ne güzel ya.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ediyoruz bu arada.
<clears throat> Tebrik ediyorum.
Değil mi?
Onlarla beraber benim <coughs> tavukları pişirmişim olan türküm de şampiyon oldu. Allah ikisinin de yolunu açık etsin.
Amin. Amin. Dilber anne, senden ricam annem için parça isteyeceğim. Zorunda mıyım parçasını? Bu ve ailem için, bunu ailem için istiyorum. Mevlam sizi başımızdan eksik etmesin. Tüm Türkiye sizi seviyor.
Amin.
Amin yavrum.
Amin.
Hürmetle ellerinden öpüyorum Dilber anne. Hoşça kal.
Her gece rüyamda işin ne senin? Hep seni görmek zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin ne senin? Hep seni.
Bu yavrularımın anasıyım ben.
Ağlama, kıyamam.
Hayranlarından gelen mektuplar belli ki çok duygulandırdı DilberAy Hanım'ı. Kendisine getirdiğin hediyeleri versen biraz neşesi yerine gelir mi acaba Evrim?
Tamam.
Na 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 na.
Allah! Bak neler getirdim ben sana.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Hadi sen gül biraz.
Bak.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Çok güzel. Bu daha güzel. Bu en güzel.
Şöyle boks yumruğu çıkmıyor mu gözünün üstüne şöyle bir kü.
Ah.
Ona mı? Ağlama diye mi?
Bir bıçak yok mu ya? Bıçak.
Dur ben artık uzman oldum. Tatam. Kızım gene mi metrobüste getirdin bunu?
Ah çok güzel.
Kamyon güzeli bunlar ya.